Bismillahirrahmanirrahim. İsmail'im böyledir. Yani Allah Celle Celaluhu duygu veriyor ya, yardım ediyor. Hidayet zaten dilediğine veriyor. Şöyle düşün. Herkes Müslüman alem olarak. Hepimiz Müslümanız, kimlikte Müslümanımız ve ülke olarak Müslümanız. Ama şuur açısından işler değişiyor. İşte biz Sofi takımı diyelim, hidayetli kimseleriz. Yani gerçek manada bir kimse tarikatı Aliye'ye ulaşmışsa gerçek manada, yani münafıklar var mıdır? Vardır. Çarpılmaya gelen var mıdır? Vardır. Bunu bileceğiz. Ama normal bir vatandaş Allah Celle Celle ulaştırmışsa tarikat-ı Aliye Mürşid-i Kamil'e, bizim gibi biz öyleyiz. Hidayetliyiz biz. Farklıyız. Peki bu ne işte? Hidayet Allah'ın dilemesi, murad etmesi. O sevgiyi, yani Peygamber Aleyhisselam muhabbeti, Sadat-ı Kerem muhabbeti, sahabeye karşı muhabbetlenmemiz, imamlara, dört mezhep imamı var ya, biz bunları otomatik sevmeye girişmemiz, yani Sadat-ı Kiramlar, Sultanımız ve sahabemizi sevmemiz, bunlar bizim becerimiz kesinlikle değil. Bizim hakikatimizi biz artık işitiyoruz, öğreniyoruz. Biz nefsteniz. Nefsi de artık öğrendik. Allah bize şimdi ne yaptı? Hidayeti verdi. Bıraktı mı? Bırakmadı. Ne yaptı Allah Azze Celle Celaluhu? Hidayeti verdikten sonra bir tarikatı aleyhe insaba ulaştırdı. Bak bu işlemleri biz yaptığımızı zannediyoruz da biz yapmıyoruz. Allah Azze Celle Celaluhu yaratıyor duygularla. Aynı insanız, bir yanımızda bize öğretti artık. Bir nefis varmış değil mi? Bir nefis var. İşte o nefisten doğan duygular da var. Bunlar da tamamıyla oyunlar içeriyor. Nasıl şeytanın oyunları varsa nefsin de oyunları var. Hatırla şimdi delalete düşmeyi sohbetlerde. Delalete insan nasıl düşüyordu hatırlayalım şimdi. İşte bu Allah'ın verdiği bu güzelliklerin hepsini nefis üzerine alarak, aklı kullanarak insanın zihninde benlik duygusuna sokup gitti hepsi. Ne oldu? Sözde hayırlar Allah'tandı. Allah yaratıyordu. He. Ne oldu? Ben yapıyorum. Delalet de burada zaten başlıyor. Bir insanın ilerlememesi, tarikatta yıllarca yaşamış ama ilerlemiyorsa sebebi bu zaten. Allah'ın verdiği nimetleri aklı üzerinden nefsi kendine mal etmiş. Bu işte Allah'ı gazaplandırıyor. Yani delalet diyoruz biz buna. Öyle bir insan işte ilerlemiyor. Ne zikri fayda veriyor ne ibadetleri. Çünkü niye? Benlik. Ama insan bu şekilde öğrenirse ilerler. O zaman Rabbil Alemin'den hayrını yaradığını anlar. Şerri de kendi hakikatini de öğretiyor şimdi. İlerleyen insan bak, ilerleyen. Delalete girmedi, ilerliyor insan. O zaman bak her şey nasıl farklılaşıyor. Bu bilgiler Allah Celle Celaluhu o zaman yaratıyor. Çünkü insan kendi başına bunlara ulaşamaz. Bildiğini zanneden bir nefis, aklı da eline alan nefis. Zannediyor ki ben Allah Celle Celaluhu'yu seviyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seviyorum. Bu zannı şimdi demin anlattık ya, verilmiş. Ama bunu benlik yaptığı için o verilen ne yaptı? O zannıyla kendini mutmaine çevirdi. Kendini güzel mümin yaptı. Halbuki tarikat hakikatin kapısıdır. Şimdi bize nasıl Allah Celle Celaluhu bak bu nasihati kalbe atarak ne öğretiyor, ne gösteriyor bize, görüyor musun? Güzellik onun ihsanından. Kötülük de bizim hakikatimiz olan nefsimizden. Şimdi ayrımı gördük mü? Gördük. İşte bu istikamet güzel bir istikamet. Bu tasavvufta mürşidin himmeti bereketi de hani işareti alametidir. Zan bak yok. Halbuki insan nefsine tabi olduğu zaman nasıl yaşıyordu? Sanarak. Üzerine ne yapıyordu? Sanan insan bir zan yapıyordu, işi bitiriyordu. Ama bak şimdi biz neye ulaştık? Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hasta olduğumuzu, bizim iyileşmemiz lazım olduğunu. Allah bize yardım ediyor. Mürşidimiz bize himmet ediyor. Bak her şey itikadi mevzu. İşte bu itikat bize fayda veriyor. Bizi bu itikat güzelleştirecek. Bizi bu itikat ne yapacak inşallah? Doğru yola ulaştıracak. Çünkü neden? Bunu da Allah yaratıyor. Peki neden? Kaidesine, kuralına, yani ilme uymakla. Şimdi Allah'a inandım demek kurtarmıyor. Öyle olsa ehli kitabın hepsi Allah'a inanıyor. Peki sıkıntı ne? Allah'ın istediği şekilde inanma yok. Allah'ın istediği şekilde inanma yok. Lakin arasan olur. Anladınız mı? Bu çok önemli. Allah Celle Celaluhu'nun istediği şekilde inanmayınca da insan olmuyor canlarım. Olmuyor. O zaman bozuk itikad oluyor. Zaten şimdi bize Allah Celle Celaluhu ilerlediğimiz için bak neler öğretiyor. Bunlar hep Allah'ın öğretisidir. Yani Allah Celle Celaluhu bir mürşid üzerinden sebep kılıyor. Bak bir mürşid diyorum. Mürşitsiz olmaz dedim, hatırla. Hatırla. Gerçekten olmadığını anlayabiliyor musun şimdi? Anlıyoruz. Bak bunların hepsi bir nimettir. Bunların hepsi bir nimettir. Allah Celle Celaluhu bize bu nimeti ihsan etmiş oluyor şu anda, değil mi? Yoksa olmaz. Peki bu neydi? Hatırla gene sohbetlerden.
Abi geldik, haberin olsun.
Neydi bu? Muhabbet. Muhabbeti yaratıyor.
Şeydeyiz. Sizin girişte geliyor.
Muhabbetiyle birlikte mürşidin tasavvufiyeti oluşuyor. Öteki türlü sözde olduğu zaman olmuyor.
Ben bir dakika falan var.
Öze geçmiyor.
Ha, tamam tamam, sıkıntı yok.
İnsan sözde olduğu zaman kamile bürünüyor.
Tamam.
Özündeki durumunu da anlattık. Ne durumda olduğunu, değil mi?
Özündeki durumu da anlattık. İşte ne diyoruz hatta bazen? Boş temenni insanı aldatır. Nefsin oyunlarındandır bu. İnsan şimdi rastgele yaşıyor. Şuuru yok. Dünya melanetine batmış. İş, güç, eş, aş, çoluk, çocuk, kalbi karma karışık. Hedefleri farklı. Ev, araba, işte bilmem ne. Aynı bu adam kalkıyor, ne yapıyor? Ben Allah rızasıyla ente maksadı rızaka matlabının doğrultusundayım zannediyor. Oldu mu? Olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor. Ama adam sanıyor. Zaten bize öğretilerde, sohbetlere dikkat ediyorsunuz. Takip ettiğin için anlatıyorum İsmail'im. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bak sohbetlerden bize neler öğretiliyor. Bak bu bilgiler herkesin bileceği bilgiler değil. Herkesin inancı değil. Ancak bu inanç, bu inançtır. Bu Allah Celle Celaluhu'nun ne kadar mücadele ederse kuluna, o kullarına verdiği ihsandır. Bunlar bize verilen bir ihsandır. Kalbimize geliyor. Şimdi bir kitap açıp okuyor muyuz? Yok. Bu kalbe gelen ilim. Bu çok farklı bir ilim. Buna haset edeni çoktur, buna buğz edeni çoktur. Çünkü niye? Doğru itikade bozuk itikatler sevemez. Böyle düşün. Etten kemik. Aynı yörüngedesin insanlar ama iç farklı. İçler farklı. İşte içler farklı olduğu zaman anlama karşındaki seni anlayamaz. Biz neden diyoruz insanlara? Kardeşler şeyhinize gidin sorun. Bu çok önemli. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü ancak o mübarekler anlar. Kuvvetli ilim sahibi seydalar vardır. Yani böyle ama demin anlattım yani geçen sohbetlerde anlattım. Böyle tatlı seydalar var. Hayatı ilimin içinde. O insanlar gençliğinden beri şehirlerde yaşamamışlar. Babaları da alim. Soylu bir aileden geliyor genelde bu modeller, bu güzellikler. Anladın mı? Babaları da alim. Ve medresede yaşamışlar, talebe yetiştirmişler. Bu tip insanlar anlar. Manevi ilmi onlar anlar. Kim anlar? Şeyhimiz anlar. Şeyhler anlar. Öteki türlü düşünebiliyor musun? Kapasite farklı oldu artık. Anlama, algı değişiyor. Şimdi kelimeyi tevhidde biz şey yapıyoruz, bir sıkıntı yok. Allah birdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Anladın burayı? Ama öteki türlü insan ilerlemek zorunda. İlerlemediği zaman insan sanan bir varlıktan çıkamıyor. Sanan bir insan da otomatikman ne dedik? Allah Celle Celle duyguları zaten yaratıyor. Veriyor, hidayeti vermiş. Ona da vermiş. Ama onlar bu hakikatleri benimseyemiyorlar. <coughs> Çünkü neden? Allah hidayeti verdiği zaman ne yapıyor? Kamile bürüyor nefsi. Değil mi? Nefsi kamile bürümüyor mu? Bürüyor. İşte onlar onu alıp sahip çıkıyorlar. Halbuki bak ben bürümemişim. Bürümediğim için de bak Allah Celle Celaluhu yeni bilgiler öğretiyor bana. Bürünseydim orada kalırdım.
Yani hidayette devam etmez. Ne yapardım? Orada kalırdım delalet kapısında. Azsam örneğin, çünkü orada kalıp da azanlar nereye düşüyordu? Esfeline. Yani Allah'ın verdiği o güzel duygular, ibadet etme lezzetleri, şeylerini verdi değil mi? Orada kalsa insan ne oluyor? Beğendim diyelim. Ve azarsam orada tutulandım. Yani orada ilerlemiyorum. Bu iş böyledir. Her şey yarışmanın, her bir şeyin, hayatın bir başı vardır, ortası var, sonu vardır. Biz böyle itikad edeceğiz. Ne oldu şimdi? Başında Allah hidayet verdi. Harika. Peki ne oldu? Kişi o hidayeti kendine mal etmeye başladı. Olur mu? Olur. Tutulan. Azmadıkça, azmadıkça ne olacak? Azmadıkça kişi tutulur. Ama bu ilim onların kalbine akmaz. Kaide bu. Ha, azdı, azdı, haset kıskançlıklar başladı. Bu insan azdığı için Allah'ın hükümleri nedir azınca? Hem hidayet veriyor, aciz ol diyor kula ama kul yok. Acizliği bırakmış, kendi kusurlarını bırakmış, başkasının kusurlarıyla meşgul. Bu insan ne yaptı? Azdı. Buna mükafat mı verecek Yaradanımız? Yok. Ne yapacak? Hasetinden, kıskançlığından dolayı delalet kapısını atacak. O yüzden ne diyoruz biz? Tutulan kardeşlerime, emmarelere sarhoş gibidir diyoruz. Bir nasihat geldiği zaman gönlü bir ferahlık alıyor mu? Alıyor. Aynı kimse yalnız nasihattan uzaklaştığı zaman sarhoş gibi oluyor. Dünya batakhanesinde örneğin sabah kalkıyor, namaza kalkamıyor. Namazda gevşek icabında ama işine giderken çivi gibi. Akşam işinden gelene kadar çivi gibi. Namazı vakitine giriyor diyelim, kılıyor mu? Ama hep kalbi namaz dışında. Bak gördün mü, sarhoş gibi. Sonra bu adam kalkıp da azdığı zaman Allah Celle Celaluhu mükafat verir mi? Vermez. Ne yapar? Cezalandırır. Peki niçin cezalandırılıyor? İşte bu hakikatleri bırakıp ben güzel sofiyim, ben güzel Müslümanım, çok dikkatli Müslümanım. Benim amellerim çok güzel, bak bak gördün. Şimdi bu insan esfeline düşüyor. Daha da azarsa istidraca düşüyor. İstidraca gidenler tarikatlara ya da böyle hidayetten sonra direkt girmiyorlar. Delalet satın alarak giriyorlar. Kalplerine Allah bir şekilde uyarı veriyor. O uyarıların üzerine kişiler ne yaptı? Azdı. Allah gazaplanıyor. Gazabı da derece derece. Tutulduysa ne ala, tutulmadıysa bu şekilde ilerler. Ondan sonra o insanlar Allah Celle Celaluhu şeytanları salar. Niye? Hadlerini aşıyorlar. Çünkü ilimsiz olmaz.
İlimsiz olmaz. İstisna alimlerden istidraçta çıkmaz. İstisna. Adamı büyük şey yapacaksa ilimlendirir. Ondan sonra din, mezhep değişik bir şey kurması gerekiyorsa, değişik bir anlayışta lider yapacaksa Allah ondan alimlerin bazılarını azdırır. Ama o çok nadirdir. Kimler peki istidraçta düşer? Ne Kur'an okumasını bilirler, ne fıkıh bilirler, ne akaid bilirler. Bu modeller istidraca düşenler. Hiçbir tane böyle istidraçlı vaktinde zikrini çekmiş, sadatların verdiği ilaçları düzenli kullanmış bir sofi istidraca girmez kardeşim. Girmez. Ha, istisna unutmayın. İstisna kaideyi bozmuyor. Biz istisnalardan hep sıyrılalım inşallah. Çünkü istisna olursak tek kafamız karışır bizim. O yüzden çok dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Bu sevgileri de unutmayacağız. Allah bize sevmemiz gerektiğini o bize gösteriyor. Ondan sonra bizden istiyor adam gibi sevmemizi. Mürşidi seviyorsun değil mi? O seviyorsun, unutmuyoruz. Allah bize o sevgiyi yaratıyor. Bizim yoksa becerimiz yok. Biz ne yapacağız? Nefsimizi öğreneceğiz. Ona muhalefet edeceğiz. Yoksa gerçekten biz Peygamberi ve Allah Azze Celle'yi sevsek elimiz kumandaya gitmez gülüm. Elimiz telefonlarda gezinmez gülüm. Allah'ı gerçekten seven Sadat-ı Kiram'dır. Sultanımıza bakalım. Ne yapıyor? Ne yapıyor bakalım. İşte Allah'ı gerçekten sevenler bunlar. Çünkü neden? Nefisleri mutmain, hele ki veliler, sultanlar mutmainden de yukarıdalar. Yani mutmainin üstündeler. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız, cahil kalmayacağız. Bak Allah Celle Celaluhu bir geliyorsun, sana soru sorutturuyor. Aynı Allah Celle Celaluhu o sorunun üzerinden bak ne güzel muhabbet doğuyor. Şimdi bu nedir? Bu İslam'a göre, itikada göre çok güzel bir şeydir. Çünkü burada bizi örneğin sohbet muhabbette günaha teşvik etmiyorlar. Bilakis neden niçini öğretiyorlar. Bizim için o zaman önemli olan ne kadar güzel bir şey. Neden? Bu da saadatla aramızın iyi olduğunu, maneviyatında olduğumuzun alametidir. Bak, sanma yok. Zan yok. Zan şöyle var. İşaretler çıkınca sanmıyoruz. İlim geldi. Sanma değil ki bu. İlim bu. Tasavvuf adabına uygun, ehl-i sünnet itikadına uygun, Rabbani alimlere uygun ilim bu. Dibi zan, tamam, bunda bir sıkıntı yok ki. Zannın çoğundan kaçınacaksın. Hepsi mi bozuk? Değil. Bozuk adamın zannı bozuk. Şimdi ben esvelinim, öğrendim. Esvelinsem benim yapmam gereken olan şey, bu esveline nasıl düştüysem aynı noktadan tövbeyle çıkmam lazım. Ben başka hiçbir şey öğrenmek zorunda değilim. Hatta hepsi tuzak. Biz ne anlattık esvelin için? Arkadaş bu tuzaktan çıkın, çıkın.
Şimdi siz delaleti satın aldığınızı öğrendiniz. Evet dediniz, kurtuluşun adresi de geldi. İşareti de geldi. Her şey belli. Sen onun dışında mübarek bir şeyler öğrenirsen, şu bilgilerin peşine düşersen oluyor mu? Olmuyor. Bilakis esfelinliğin kuvvetleniyor. Bu kadar basit. Emmare kardeşim. Sen yanar dönersin. Buradan tamam keyif aldın, anladığını zannettin. Sana zaten zannettiğini söylüyorlar. Ama bunu alıp da tamam iş bende deyip de dönüp nefsin hevasına, emrine gireceksin. Unutma. O zaman din diyanet yapmayacaksın. Ne yapacaksın? O emrine girdiğin nefsin düşmanı olacaksın. Düşman olacaksın. Onun düşmanı olacaksın. Öteki türlü kurtulamayız. Kurtulamayız. İlimle hareket edersek kurtuluruz. İlim rehberdir. El alimu celle celallendir. Biz ancak böyle kurtuluruz. Öyle sanarım, zan yaparım, olmaz. Allah alimleri ve salihlerin için yaratmış. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Tamam.